Aleyküm arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi Counter oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Kimdi la o geyren?
Güzel sorularımız var. Arkadaşlar bugün size çok güzel şeyler hazırladım.
Bugün iyice şeyler yap yapacağız da bu ne ama.
Öncelikle iyice bir sorumla başlıyorum.
Ha başla bayım hocam.
Sırf ismi turşu suyu diye herkes içiyor olabilir mi?
Ha.
Turşu suyunu neden içersin Murat? İçer misin ya da?
Tu ya, turşu suyunu ben daha önce hiç içmedim de. Yani şöyle babam önceden içiriyordu. İçin diyordu.
Tamam.
Daha da ekşi olduğu için hatta birazcık acı. Pek içmiyorum.
Ne hastalığı mı geçiriyor? Ne konusu ne?
Ee, mikropları kırıyor diye bir söylenti var. Ama doğru ama yanlış bilmiyorum.
Ama ve lakin diyorsun.
Aynen öyle. Sizde ne var ya?
Berkay nerede arkadaşlar?
Berkay?
Abi turşu suyu bence çok yararlı bir şey bence ya. Ben seviyorum turşu suyunu. Ama böyle açıp içmem yani.
İki şort.
Short.
Bence de ya. Gerek yok. Neymiş hastalığı?
Abi turşu yerken tu...
Bence turşu suyu hastalığın ta kendisidir oğlum. Kurtlanıyor, murtlanıyor artık bir yerden
O da mı short lan?
Abi kurtlanıyor ne yapalım?
sonra. Oğlum bir yerden sonra öyledir o turşu suyu.
Murat. Hayır abi bak tamam. Turşu yerken turşu suyu geliyor mu tad ağzın tadına? Evet.
Ne geliyor mu?
Turşu suyu geliyor mu turşu yerken?
Babanı...
Evet.
Yeter artık!
Ya. <laughs> Zaten turşu yerken hem turşu yemiş oluyor hem turşu suyu içmiş olmuyor mu?
<laughs> Of ya.
Doğru.
Turşunun bir... Aha! Vay!
İki dakika daha oyalasana ya.
Ay anana.
Peki abilerim, abilerim, ablalarım.
Ha. Hı.
Simi, ab, ab, simidiyle ayranını kim bulmuş ve neden bu kadar uyumlu?
Hayır o uyumluluk değil de peki. A- Soda ayran, soda ayran, Serhat abi bunu bir ara tartışmıştık hatırlıyorsan.
Simitin
Çok
Soda ayran bu arada dünyanın en iyi keşfi olabilir ama sorumuz bu değil Berkay abi.
bunu kahvede yapıyorduk.
Evet.
Soruyu saptırma.
Var.
Soruyu saptırma.
Hayır abi soruyu saptırmıyorum bak şimdi.
Si simit ayranı önce temeline inmemiz lazım.
Yani.
Simidi kim hangi ahla hizmet buldu?
Simi,
Yani.
Abi.
susamı hamura sürüp,
Niye üstüne septi?
Yani.
Öyle
değil mi? Ve susamı kim kızartmak istedi? Hangi cani bu?
<laughs> Susamı öldürüyorlar. Susam Koruma Derneği olaraktan arkadaşlar.
Baba susam ya uyuşturucu madde değil miydi ya susam ya?
Susam yağını bilmiyorum ben, yalan yok.
Kim diyor onu dostum?
Ben buldum lütfen götür.
Lan şort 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 şort.
Bir tane lover var, lover.
Teşekkürler.
Gel gel ben de gel.
Geldim.
Biri B'deydi adamların ha.
Alsaydı oğlum alsaydı lan oğlum.
Side side. Yani susam çiğ yendiği zaman çok kötü bir şey biliyorsunuz mu?
Peki arkadaşlar. Asansöre bindiniz.
Ha.
Evet abi.
Tamam mıyız? Asansöre bindik.
Palas mı var bana mı öyle geldi?
Asansöre bindikten sonra asansörde bulunan aynaya bakma hissiyatı hakkında ne düşünüyorsun? Zorunda mıyız aynaya bakmak?
Yani
Abi zorundasın çünkü ta- karşına girdiğin zaman ayna çıkıyor yani.
Yani arkanı dönüp devam edebilirsin ama ben o aynaya bakarak seyahat etmeyi daha çok seviyorum.
Ama arkandan dönsen nasıl gireceksin abi asansöre?
Hayır salak.
Xbox.
Girdim, döndüm arkamı. Aynaya bakarak çıkmak zorunda mıyım? Soru bu.
Aynaya bakaraktan çıkmak zorunda değilsin. Bakma da yani neden?
Ama öyle bir hissiyat yok mu baba içinizde?
Ben <clears throat> ben de şahsen öyle bir şey oluşmuyor
Aynaya bakayım lan, saçımı başımı onarayım.
Evet.
yani. Ben kapıya bakıyorum.
Ama çünkü neden?
Ben söyleyeyim.
Hah.
Asansörler biraz seni özel <clears throat> özel alanmış gibi hissettiriyor.
Allah Allah.
Bir de ışık falan var ya her tarafında acaba.
Evet.
Güzel görünüyorsun.
Bir de her yeri kapalı ya.
Ha.
Sen oraya odanmışsın gibi hissediyorsun ve ister istemez kendine şekil düzen veriyorsun yani.
Diyorsunuz. Ben şu bizim adamı susturayım bir saniye.
Ya ben ben o tarz şeylerde pek kafaya takmıyorum desem yeri. Ben umurumda olmuyor yani. Geldi bir arkamız var.
Arkadaşlar bu soru birazcık Murat'la da sezdiğim için soruyorum. Hani fazlasıyla yapıyor.
Evet.
Okula kadar yürüdüm Murat. Normal yürüyerek gittiz. Ama okulda merdivenlere geldiğim zaman bir koşma hissiyatı geldi.
Evet.
Sen koşarak çıkıyorsun merdivenleri. Neden?
Daha hızlı. Yani yavaş yavaş çıkınca şey oluyor. Daha çok yoruluyorum yavaş yavaş çıkınca. Nasıl bir şeyse.
Nasıl?
Diyorsun.
Evet, ayaklarım yoruluyor.
Ne alaka oğlum? O yok bence.
Bence bana göre ayaklarım daha çok yoruluyor. Ben de çift çift çıkıyorum.
Bence bu psikolojik, haberiniz olsun.
Yani yorulmayayım diye daha koşa koşa mı çıkıyor?
Kime göre, neye göre?
Double door.
Evet, koşa koşa çıkıyorum daha hemen. on saniyede çıkıyorsam beş saniyede çıkıyorum misal.
Yani yorulmamak için hızlı mı çıkıyoruz merdivenlere?
Aynen öyle. Ben şahsen kendim için.
Ben
En azından benim için.
Ya ya bence şey gibi ya.
şimdi mantığı anlayamadım hocam.
E, okulda İstiklal Marşı okunduktan sonra bir koşma vardır ya.
O ama eve erken gideyim diyedir.
Ama o eve erken için.
O eve erken gidecek ki artık o hafta sonunu bir on dakika daha fazla yaşa.
Hızlıca. Aynen. Yani hiç kimse derse erken girmek için okula girmez yani, koşmaz. Yanlış mıyım arkadaş?
Aynen öyle. Hatta yavaş yavaş gider.
Aynen öyle. Ta pazartesi kadar geç gidersen.
Peki aranızda bunu yapmayan var mı, tatmayan?
Bunu tatmayan varsa bir Murat var gibi durdu.
Yok lan, ben koşaraktan hep giderim ya.
<laughs> Yani İstiklal Marşı'nı mı sevmiyor? Aha!
Eee aa.
Hadi. Hop. Nasıl arkadaş?
Aa.
Bugün on Kasım. on Kasım'ları hepinizin kutluyorum arkadaşlar.
Alo.
Mesela milletimin istiklali demeden kaçıyormuşum Murat, doğru mu?
Dandaran. Onu yapmayan var mı?
Yapmayan var mı derken ben yapmıyorum. İstiklal Marşı'na saygıdan bitiririm koşarım.
Oğlum benim oyun gitti. Alo.
Mid'de bir. Bir mid.
Ya ben çarpan milletimin istik demeden gidiyorum ben.
<laughs>
Yok abi şu gençliğe bak. Şu nasıl bir gençlik?
Yavur abi bunlar yavur.
Ping.
Şorta dikkat et ha.
Lan bomba nerede lan? Ha.
Ben ne bileyim, belki de öldürdü.
Adam bomba aradı. Ne diyeyim ya.
Abi şorta dikkat edin yeter.
Bombayı niye benim üstüme attın? Mid last.
Last B'deydi oğlum, ben de neye bakıyoruz diyorum. Allah!
Ve tahmin edin benim neyim var?
Main pink.
Evet.
İncim.
Ay, bildiniz. Tebrikler.
<laughs> Çok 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 çok.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Videonun başlığı belli oldu. iki yüz pingle sohbet.
<laughs> Hayır.
Sohbet.
Oğlum benim hasarım sıfırlanmış.
Nasıl ya?
Nasıl ya? En çok kokusunu aldığın meyveyi söyleyebilir misin? Bu çok kokuyor lan bu meyve diyebilir misin?
Baba bir şey diyeyim mi?
Kokuyor.
<laughs> Aklıma bir şey geldi de küfür etmez.
Kokuyor ama kokuyor mu geldi? Siktir et. Ya bu gece gel ya da bu gece gel, ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Ya bu gece gel, ya bu gece gel. Baba peki o adam hakkında ne düşünüyorsun Serhat abi? O adam bir tane sorusu vardı, hatırlıyor musun?
Ha.
Barış Bra mı?
Aynen. Bir tane soru atmıştı.
Barış Bra Suriyeli konusunda ne düşünüyorsunuz?
Hayır o, o onu bilmiyorum da.
Barış.
Bir tane sorusu vardı adamın.
Ha.
Heh.
Gerdek'te kim Altta olmalı. Gelin mi damat mı diye. O sonra
Ne tarz bir konuda altta üstte?
ne demek ne tarz konunda? Yani sosyoekonomik konu değil herhalde. Normal seks konusunda bitmez.
Fark etmez, değişebilir. Döne döne.
Nereye göre? Pozisyona göre mi?
Ben döne döneyi savunuyorum.
<laughs> Döne döne. Barış Bıra hakkında tatlı bir tatlı biri ya.
Ama Barış Bra da üstte olmasın hani.
Değil mi?
Barış Bıra öldürür lan.
Barış Bra yani, anladın mı?
Barış Bıra öldürür o.
Biraz oğlum bu konulara girmesek iyi, adam ayıp lan. Öyle. Adam evli mi Barış Bra?
Evet.
Evet. Çocuğu bile var.
Olmaz, bu konuyu konuşamayız, salak mısın?
<clears throat>
O, o ayıp oğlum, adamın evliliği hakkında. Sana ne amına koyayım?
Ulan evli değil. Adam soru atmış.
Ben evli olduğunu bilmiyorum.
Ben sorusunu cevapladım yani. Üstte olur diye. Altta olur diye pardon.
Sen
Barış Bra'nın eşekliğini sen yani ne yapalım, karısına mı yıkalım bu soruyu?
sen Karayip Korsanı mısın?
Evet.
Evet. Adam aha.
Aha mid var.
Bunlar niye bu kadar kötü oynuyorlar? Üzüldüm valla.
Bilmem. Bilmem. dokuza bir lan.
Baba nesin sen? Özel harekat mı? Türk iş. No.
Bombayı kurmayı düşünmüyoruz herhalde.
Mor.
Arkadaşlar neyse, gelelim soracağımız soruya.
Ha.
Bismillah. Şimdi en çok kokusunu aldığınız meyve nedir?
Şu anda şeftali kokusunu alıyorum.
Ya <clears throat>
Bir şey diyeyim mi?
Ya İpek abi sen de yeter git. Heh.
Kavun.
Ben şeftali kokusunu alıyorum şu anda.
Kavun mu diyorsun?
Nasıl ya?
Şeftali, şu anda demiyorum ama genel olarak en çok böyle burada buram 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 kokusu gelen ne?
Tabii.
Abi kavunla karpuz iyidir ya.
Elmadır ya. Elma.
Elmanın kokusu mu var oğlum?
Karpuz kokmuyor ki ya.
bence neydir?
Elmanın kokusu yok mu?
Harbi oğlum, elmanın yok. Bence arkadaşlar çilek olabilir ya.
Var mı elmanın kokusu? Evet evet çilek. Bak kavun, karpuz, çilek.
Peki arkadaşlar çilekli yoğurtlu çilek kokusu aldınız mı?
Ha. Yok.
Evet.
Danilo mu?
Ben almadım.
Değil mi? Neden
Ben almadım.
Ben aldım.
kokmuyor peki bu meyveli yoğurtlar, neden kokmuyor abi?
Ben aldım bu arada. Ama çünkü içine evet çok iyi bir tespit yaptım burada abi.
Gıda boyası denen... Evet. İyi dedi, iyi dedi.
İyi dedi, çok iyi.
Tatlandırıcıyla tatlandırıyorlar yani.
Evet.
O zaman buradan tüm meyveli yoğurt şirketlerinin anasını s*** burada abi.
<laughs>
<laughs> So- sonumuz kötü bitmezse sıkıntı değil.
Öyle de demezsek iyiydi sen.
Ne abi, adamlar bizi hasta edecek.
He mi?
Ahmet abi bomba sende, nereye öyle koşturuyorsun ya?
Bir site var bir. Bir site var. Adamda skat var. A site var. Arkadaşlar site'a yardım.
Camimize yardım, camimize yardım.
Allah.
Bombayı kurmayı düşünmüyor musun?
Bombayı kur, bombayı Ahmet abi.
Dikkat edelim de. Bende mi yine ya?
Bir A site var. Vay ananı avradını ilaha.
Ana atan.
İki tane A site var. İki A site. Helal.
Adamlar iki kişiler lan zaten.
Birinin canı az.
Efendim?
Atladı atladı.
Kokuyor, kokuyor misali.
Of.
Aynen öyle.
O peki
Ha.
Dur şu sana sadece cevap vereyim.
ananas suyu teorisi doğru mu sizce?
T S'deyiz, oyun oynuyoruz.
Ananas suyu teorisi.
Baba ananas suyu teorisine gelecek olursak eğer, bu arada bilmeyen arkadaşlara yönelik,
T S Counter.
Evet.
ananas suyu içildiğinde ya da yenildiğinde, ananas yenildiğinde kadın veya erkek genital bölgesinden çıkan sıvının tadının güzelleştiği söyleniyor.
Erkek değil.
Söyleniyor.
Evet böyle bir.
Ama bu bir yemede değil arkadaşlar. Düzenli bir ananas tüketiminde oluyor diye duydum.
Evet. Evet ben de bir iki günlük ananas tüketime giren var.
Peki bu duyuma göre ananas, düzenli ananas tüketiminden sonra
Tanıdım.
Hmm.
tadını merak ediyor muyuz? Birinci sorumuz.
Evet.
Tadını merak ediyorsak neden tatmıyoruz arkadaşlar?
<laughs> Tadamıyoruz.
Tadamıyor muyuz?
<laughs> Tadamıyoruz yani.
Ya Berkay yakışıklı adam. Berkay abi neden tadamıyoruz?
Tamam bunu ben de soruyorum.
Ben kendim için söylüyorum. Oğlum sayda gelmişler ya.
Ananı sikeyim, vuramadım ya lan. Sen de yakışıklı adamsın Murat'ım. Harry Potter'a benziyorsun amına koyayım.
<laughs> Harry Potter'a benziyor abi.
Niye yani?
Oo Murat. Oo Murat helal.
One short.
Last short, last short çözdüm la.
Short short short. Harbi çözersin lan. Adam vurup çözdü abi. Helal olsun.
Oo. He,
Huu!
Büyük bir taş.
ananas suyu hakkında ne düşünüyoruz? Merak ediyor musun Murat'ım?
Ananas ananas suyu içtim. Gayet güzel bir tadı var ama dediğim gibi deneyimlemedim yani.
Ananas sulu şey mi içmedin?
Aynen öyle.
Çay. Anladım. Ben bir gün ananas yiyeyim de sana bir...
Ee, Hadi sıçarım ha.
Peki Murat şey içtin mi sen? Adı
Ne o?
Umarım
neydi lan onun?
Ne o?
güzel.
Ee, Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi içtim.
Cavaz.
İçtim.
<laughs>
<laughs> Bu ne kardeş?
<laughs> İçtim.
Ben Cavaz.
Hindistan cevizi içtim.
Peki direkt kendisini yedin mi böyle direkt?
İçtim.
Böyle.
Onu da yedim. Onu da yedim.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Sizde var mı?
Peki onu çiviyle mi deldin yoksa
Taş.
Bıçağını satırına deldim.
satır?
Aynen öyle. Silah almayı unutmuşum yalnız. Var mı siz?
Uzunda var canı yok.
Hocam peki siz deneyimlediniz mi?
Yok.
Ne tarz? Kim?
Hem ne bileyim Hindistan cevizidir filan.
Hindistan cevizini deneme şansım oldu evet.
<laughs>
Hindistan cevizi yedik.
İşte yediniz ne bileyim içindeki suyunu içtiniz mi onu soruyorum.
İçtik.
Nasıldı hocam?
Hindistan cevizi güzeldir. Ama öyle abartanlar var böyle. Hindistan cevizi sütü. Oo!
<laughs>
Gerek yok. Gerek yok.
Ee, evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Arkadaşlar bir şey demek istiyor musunuz?
Yok arkadaşım kapat.
Yok.